Bakın aziz cemaatimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyuruyor. İnna Allâhe yuhibbu en yera abdehu ta'iben fi talebil halali. Allah helal kazanç yolunda kulunun yorgun düşmesini sever. Helal kazanırken kulunun yorulmasını sever. O fotoğrafı Cenab-ı Hak sever. O kuluna bakmayı sever. Bir gün Peygamberimiz Tebük Harbi'ne gitmişti. Hazreti Muaz İbni Cebel bir mazeretinden dolayı Tebük Harbi'ne katılamamıştı. Efendimiz Tebük'ten dönerken Medine'de mazeretinden dolayı bekleyenlerle Medine'nin girişinde musafaha yaparak Medine'ye giriyordu. Hazreti Muaz'ın elini tutunca Efendimiz baktı ki Hazreti Muaz'ın parmakları yarılmış, parmaklarının arası nasır tutmuş. Peygamberimiz sordu. Ya Muaz, nedir bu elinin hali? Ya Resulallah, çoluk çocuğumun rızkını helalinden temin için kazma kürek çalışıyorum. Onun için patladı ellerimin içi ya Resulallah dedi. Efendimiz onun elini tuttu, havaya kaldırdı. Ashabına dönderdi, şöyle buyurdu. İşte bu el Allah'ın sevdiği eldir buyurdu. Devamında dedi ki öyle günahlar vardır ki ne namaz, ne oruç, ne zekat, ne hac, ne ümre bunlara kefaret olmaz. Helal kazanç için çekilen çile ancak bazı günahlara kefaret olur buyurdu.